Sevgili dostlar, Romalılar, yaşlanmak bir karardır. Yaşlanmaya karar verirseniz yaşlanırsınız. Yaşlanmaya direnirseniz yaşlanmazsınız. Yaşlanmak bir karardır, bu kadar basit.
Böyle esler olur benim bazen programımda, onlardan biri oldu. Doğru söylüyorsunuz. Evet, genç olmaktan vazgeçme hali yaşlılık.
Tabii.
Bir yerde daha okumuştum. İkigai'yi bilirsiniz mutlak. Hayattaki ikigai'nizi biliyorsanız, yataktan heyecanla kalkma sebebinizi ve o mutlulukla, o arzuyla, o sayede aslında hep öğrenmek var hikayenin içinde. O heyecan için öğrenmek, onda daha iyi olmak için öğrenmek. Bir gün sabah kalktığınızda öğrenmek istediğiniz bir şey, yapmak istediğiniz bir şey, üretmek istediğiniz bir şey yoksa yaşlılık başlar. Okumak istediğiniz bir şey, seyretmek istediğiniz bir film, görmek istediğiniz bir arkadaş yoksa yaşlılık başlar diye.
%100 katılıyorum.
Değil mi?
%100 katılıyorum.
Bu sabah nasıl bir heyecanla uyandınız?
Yıllar önce katıldığımız bir Ceyda Düvenci konukluğunu yeniden yaşamanın heyecanıyla geldim buraya.
Umarım iyi hissettiririm ve yıllar bana sunucu olarak bir şey katmıştır.
<laughs> Elbette.
Bu intibayı bırakabilirsem ardımda ben sunucu olarak çok mutlu olacağım.
Estağfurullah, elbette, elbette. Olmaz mı?
Tabii bir sunucu için mesleğinde bu kadar alanını doğru dolduran bir misafiri ağırlamak çok kolay. Ben şu anda çok kolay bir programı sunuyorum aslına bakarsanız.
İltifat, teşekkür.
Neler oldu o günden bugüne?
O günden bugüne ben müzik yapmaya devam ettim. Müzik yapmakla ilgili faaliyetlerimi çok değişik şekillerde sürdürdüm.
Ne demek istediniz değişik?
Yani senfonik müzik yaptım, caza yönelik müzik yaptım, Türk halk müziğine gene devam ettim, kendi eserlerimi, şarkılarımı yazmaya devam ettim.
Evet. Evet.
Yayıldım. <clears throat> En araya hatta bir de oyun yazdım, tiyatro oyunu.
Evet, şimdi bu alanda tabii sizi bilmeyen var mıdır bilmiyorum ama bunu söylememiz lazım.
Vardır, vardır.
Siz aslında tiyatro dramatik yazarlık bölümü mezunusunuz.
Evet, evet.
Yani tiyatro sanatına da çok hakim ve tiyatroda yazarlık yapabilecek yetenekte bir insansınız.
Estağfurullah, öyleyim galiba. Neyse, yazdım.
Ama müthiş bir şey. Ne oyunu yazdınız?
Letafet diye bir oyun yazdım. Şahane arkadaşlarım oynadı oyunu. Hüseyin Avni Danyal, Zeynep Gülmez, Mert Yavuzcan, Galip Erdal gibi şahane oyuncular oynadı.
Hepsi çok sevdiğim arkadaşlarım. Buradan da hepsine sevgiler yollayalım.
Murat Karasu da yönetti oyunu.
Müthiş.
Ben de büyük bir zevkle yazdım oyunu. Onların dilleriyle Mimikleriyle, jestleriyle keyifle izledim.
Nasıl bir şey? Yani şarkı sözü yazmak evet de tiyatro oyunu yazıp bunu sahnelendiğinde, beden bulduğunda karakterler nasıl bir duygusu var?
Ben çok hoşlandım.
Değil mi?
Ben çok hoşlandım. Okuldan beri yazardım zaten. Turgut Özakman'ın öğrencisiyim, hep söylerim. Hoca bana daha birinci sınıftan itibaren oyun yazdırmaya başladı. İlk bu heyecanımı radyo tiyatrosunda hocanın yönlendirmesiyle daha birinci sınıftayken tattım. 55 dakikalık radyo tiyatrosu. Hayatımda yazarlıktan kazandığım ilk paradır. <laughs>
55 dakikalık radyo tiyatrosu.
Evet.
Tekstiniz duruyor diye düşünüyorum.
Duruyor.
Peki kaydı duruyor mu?
Kayıt da var ama kötü bir kayıt olarak, yani kasete çekilmiş bir şey var.
Bir şey söyleyeceğim. Onu tekrar yapsak ya biz niye yapmıyoruz?
Bilmem.
Çünkü artık podcast diye bir gerçek var yani. Hani radyo tiyatrosu podcast'ı adı altında bu tekrar canlandırılsa. Çünkü hepimiz bilmeyenlerin bilmesi gerekiyor radyo tiyatrosunu. Bilenlerin de ben çok özlediğini düşünüyorum. Bunu bir düşünün, gündeminize alın bence. Ben yani <laughs> kesinlikle isterim bir karaktere ses vermek.
Eyvallah.
Aklınızda bulunsun.
Tamam, oldu. Ben çok bilmiyorum, o yeni alanlarda eksiğim galiba.
Teknolojiyle aranız çok yok mu?
İyi, fena değil yani, o kadar şey değilim. Hatta artık hepimizin birer dijital varlık olması konusunda demeçlerim bile var.
Nasıl?
Ya artık bir dijital kimlik edinmek zorundayız.
Edindik bile galiba.
Edindik zaten de edinmeyenler için edinmek zorundayız diyorum.
Değil mi? Evet.
Artık kartvizit verilmiyor, Instagram adresi veriliyor. Artık telefon verilmiyor. Twitter, Instagram'dan hallediliyor o işler.
Evet.
Yani onların farkındayım ve kenarındakisini, yani fena değil.
Aktif kullanıyor musunuz sosyal medya?
Yani çok içinde değilim ama
Zaten yani sizin gibi üreten birinin oralarda böyle çok aktif olması da bana çok inandırıcı gelmezdi galiba açıkçası.
o zaman inançlı olmaya <laughs> devam edin, İnandırıcıyım.
Değil mi? Yani bir ekip olabilir, sizin konserlerinize haber veren, tiyatro oyunlarınıza haber veren ya da işte bütün yarattığınız, ürettiğiniz şeylere.
Var, sosyal medyayı yöneten arkadaşlarım var.
Tamam, doğru bir şey yaptınız o zaman.
Ben iyi bir şey o günden bugüne şeyi koyarken onu da söyleyeyim. Ben hep ekiple çalıştım. İşte bu tiyatro terbiyesinin önemi sayılabilir. İşte arkamda mutlaka birileri oldu, yanımda birileri oldu. Mesela ben hep kendi ton maestro olan bir şarkıcı oldum.
Ha.
Yani birçok Şarkıcı arkadaşımız gitti yarın Tonmeister'ıyla idare edeyim der, sonra üzülür. Ama ben en gariban halimde dahi kendi Tonmeister'ım olsun, kendi rodim olsun diye hani sanırsınız süperstar gibi arkası dolu bir ekiple çalışmaya çok özen gösterdim.
Ama galiba şöyle bir şey var bence. Hani böyle çok sevdiğimiz ünlü isimlerin belgeselleri yapılıyor. Bence çok kıymetli. Hayatlarını öğreniyoruz. Nasıl gelmişler buralara hikayesi. Benim orada yakaladığım ortak bir nokta var. Çok fakir ailelerin çocukları hemen hemen hepsi. Ama ilk günden çok zenginmişçesine bir kurguyla başlıyorlar hikayeye. Arkadaşları falan diyor ki sen deli misin? 5 kuruşun yok, ne yapıyorsun? Hayır diyor yani. Tabii ki bunu yapacağım. Bunu hak ediyorum çünkü ben. Ve bu gelecek bana diyor, misliyle gelecek diyor ve hep böyle ama hikaye yani. Ya en iyi kıyafeti giyiyor, ya en iyi ekibi kuruyor, ya en iyi enstrümanı alıyor ve gerçekten hikaye onu en iyinin de en iyisi haline getiriyor. Bu söylediğiniz bana biraz onu hatırlattı. Bu kendinden emin olma hali mi yoksa bizim yıllarca peşine düştüğümüz kendi değerini bil ve değerini hayatın içinde doğru konumlandırı daha en baştan biliyor olma başarısı mı?
Çok isterdim böyle şahane tanımlara katılmak ama benim daha basit bir şeyim var. Ben sadece yaptığım işe ve yaptığımız işi dinleyecek, seyredecek olan insana olan saygıyı en önde tuttuğum için buna özen gösteriyorum.
Peki ya kazanamasaydınız ve bu imkanları devam ettiremeseydiniz? Çünkü sonuçta belli ki borçla harçla başlamış bu ekibi bir arada tutmak ya da zor başlamış diye düşünüyorum.
Ya buna hep alışık olduğum için borca harca, o yılacağım bir şey değildir. Ve hiçbir çaba karşılıksız kalmaz diye düşünenlerdenim. Yani hak ettiğin zaman hak ettiğini bulursun. Ama öyle yattık yerden hak edilmiyor. Uğraşacaksın, fedakarlık yapacaksın, her türlü yatırımı yapacaksın ve terini akıtacaksın. Her iş için geçerli bu. Yani doktorlukta da farklı değil, sunuculukta da farklı değil. Çok uğraşacaksın, çok emek sarf edeceksin, peşinden koşturacaksın.
Siz başından beri ama hep çok çalıştınız.
Çok şükür.
Değil mi?
Çok şükür.
Yorulmadınız mı hiç?
Öyle bir kararım yok.
Bu bir karar mı?
Tabii ki. Yorgunluk da yaşlılık gibi bir dönemi yansıtır. Yorulma bir karardır. Günübirlik yorulmalarım oluyor. Yani 3 gün üst üste bir turneden falan gittiğimizde geldiğimizde uykusuzluktan kafayı koyup kaldıramadığım zamanlar oluyor ama yani işte 3-5 saat uyuduktan sonra kendine gelenlerdenim.
Peki hikayenin başında böyle devam edeceğini biliyor muydunuz?
Böyle devam etmesini hep arzuladım zaten. Onun için bunu diledim. Bunu diledim çünkü bir sürü meslekten sonra bu yolları bulduğum için
Evet. Nasıl oldu? Yani tiyatro var, tiyatro eğitimi var ama en başından siz dramaturg olmak mı hikaye?
ya her şey var bende. Yani ayakkabı boyacılığı da var, pansiyonculuk da var.
Evet.
Efendime söyleyeyim rehberlik de var, öğretmenlik de var. 3 kuruş İngilizce biliyorum diye memlekette gençlere ders verme var. Bağlama dersi vermeler var. Neler neler var, hepsi var. En önemlisi sonra ciddi bir süre, yani 13 yıl kadar da gazetecilik, yayıncılık hayatım var. Ondan sonra reklamcılık hayatım var. Ondan sonra da şarkıcılık hayatım var falan gibi.
Ne diyorsunuz?
Var oğlu varlar var. Arada inanın detayları saysam kendim bile şaşırıyorum.